Hangi açılıyor?
Hancı.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Hancı, hancı, hancı. Açık, güneşli, sıcak bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin altı Haziran iki bin yirmi bir Pazar gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak, bu handa seyahat etmek, bu handa iyi insanlarla muhabbet etmek istiyorsanız bize ulaşabileceğiniz tek bir yol var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Bu programa katkı destek veren firmamız Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz. Çanta perçin çakma makinesi K M altı yüz. Oldukça seri çalışan, en fazla iki saniyede bir vuruş yapan K M altı yüz. Okul çantaları gibi derin yerlere perçin çakmak için üretilmiştir. Günlük sekiz bin ile on bin vuruş yapabilir. on yıl yedek parça temini, yüzde yüz yerli üretim. Tüm kartlara altı ay taksit imkanı. Şimdi siparişi ver, bir iş gününde adrese teslim. yüzde beş havale indirimi. Kanmak nokta com nokta tr. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Sıcak bir gün olduğunu bahsettik. Hafif hafif de lodos esintisi var. Hani böyle yasak olmasa, pandemi olmasa böyle çoluk çocuk pikniğe gidebileceğiniz, nezih ortamlarda bulunabileceğiniz güzel bir hava var. Ama maalesef yasak var. Yasak neden var? Pandemi var. Dün karşıda bir işimiz vardı. Avrupa yakasına geçmiştik. Fakat gördüğümüz manzara, İnsanlarda yine böyle bir boş vermişlik var. Takmayanlar fazlasıyla var. Kurallara uymayanlar yine fazlasıyla var. Sanki pandemi bitmiş, hani biraz yasaklar azaltıldı ya, hemen böyle bir insanlarda boş vermişlik var. Tabii yasak devam ederken de yine uymayan insanları görüyorduk. Ama şimdi yazın gelmesi, sıcakların artması, sanki sıcak gelince mikrop ortadan kalkıyormuş bir düşüncesi var ya insanlarda. Tamamen bir yanılgı. Aslında böyle bir şey yok. Mikrop dediğin şey yaz kış olan bir şeydir. İnsanlarda bir gevşeme olayı hiç de iyi değil. Önümüzdeki haftalarda Fahrettin Koca beyefendi tekrar yasaklar artırılıyor diye bir açıklama yaparsa şaşmayın. Dikkat edelim, kurallara uyalım. Bu pandemiden tamamen kurtulalım ki Şöyle özlediğimiz o birlikteliklerimize, beraberliklerimize, gezmelerimize tekrar yeniden kavuşabilelim inşallah. Bugün Şevval'in yirmi beşinci günü elhamdülillah. Artık Şevval ayı da neredeyse bitmek üzere. Geçen bölümde söylemiştik. Tutacağımız iki gün orucumuz var. Allah nasip ederse altı günlük oruç için konuşuyorum. Bu pazartesi, salı veya pazartesi, perşembe Allah nasip ederse tutup altı güne tamam etmiş olacağım inşallah. Geçtiğimiz bölümlerde güzel ahlaktan, iyi ahlaktan sizlerle paylaşımlar yapmıştım. Bugün yine kısaca güzel ahlaktan, iyi ahlaktan bahsetmek, sonrasında hancının bohçasına geçmek istiyorum inşallah. Her şeyin sahibi olan Hak Teala sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin iyi ahlak ile övüyor ve elbette sen en büyük, en güzel ahlak üzerinesin buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmakta. Ben iyi ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Bir başka hadis-i şerifte de kıyamette teraziye konan en büyük şey güzel ahlaktır buyurdu. Bugünlük burada güzel ahlakta üç nokta koyalım. Daha sonra kaldığımız yerden inşallah kısa kısa paylaşımlarımızı yapmaya devam edeceğiz inşallah. Sırada hancının bohçası var. Dilerseniz hancının bohçasına yavaş yavaş giriş yapalım.
Hancının bohçasından.
Bu bölüm Haksan Makine tarafından hazırlanmıştır. Haksan Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz altmış yedi otuz üç otuz bir Topçular Bayrampaşa. Haksan Makine Mali İşler Müdürü olan sevgili Ali Someli kardeşimize de buradan kocaman selamlarımızı iletiyoruz. Hancının Bohçası yüz altıncı bölümde bugün Allah nasip ederse yüz beşinci bölümde paylaştığımız kıssaya yakın benzer bir kıssayla inşallah karşınızda olmak istiyorum. Bugünkü kıssamızın adı En Kötüsü. Zamanın birinde Bersisa adlı biri vardı. Adam benzersiz alimliği ile çevresinde şöhret kazandığı gibi aynı zamanda ilmiyle amel eden dini bütün bir sofuydu. İnsanlardan ve bütünüyle cemiyet hayatından uzaklaşmış, eşiğinin köşesine çekilmişti. Bütün işi gücü önünde diz çöken yüzlerce talebeye ders okutmak ve geri kalan zamanında da Allah'a ibadet etmekti. İlim ve ibadetteki üstünlüğü o derece dillere destan olmuştu ki bütün ilim meraklıları ve ibadet aşıkları onu örnek tutuyor, ona benzemeye çalışıyorlardı. Bersisa'nın ilim ve Allah yolunda kazanmış olduğu bu benzeri az bulunur üstünlük, lanetli şeytanı iyiden iyiye kıskandırmıştı.
Kafasını ilimle, gönlünü ibadetle nurlandıran Bersisa, bu haliyle şeytanın semtine yanaşmaya bile cesaret edemeyeceği bir iman kalesini andırıyordu. Lanetlik şeytanın uykularını kaçıran mesele sadece Bersisa'ya zerrece tesir edememesi değildi. Bersisa günden güne gelişen bir çevrede tesir ve hakimiyet kazanıyor, İman nuruna susamış olan gönülleri Allah aşkı ile tutuşturan gür bir meşale gibi parıldıyordu. Bersisa'nın çevresindeki iman halkası genişledikçe lanetli şeytanın karanlık muhiti de giderek daralıyordu. Günün birinde o ahaliyi Allah adına Bersisa'nın tamamen fethedeceğinden iyice endişeye düşen şeytan var gücüyle iman kalesinin merkezine, yani Bersisa'ya yüklenmeye, iman nurunu ta kalbinden vurmaya karar verir. Açıktan açığa kötülük telkin ederek uyanık kalpli Bersisa'ya sokulamayacağını iyice bilen şeytan hileli bir yol denemeyi düşünür. Allah dostu bir ilim ve iman adamı kılığına bürünerek Bersisa'nın muhitine girecek, itimat ve saygı kazandıktan sonra da yakalayacağı ilk fırsatta da öldürücü zehrini akıtacaktı. Kurduğu şeytanca tuzağı kendisi de beğenen lanetli şeytan günün birinde avını yakalamak üzere yola çıkar. Elinde bastonu, süt beyaz sarığı, sırtında cübbesi ve göğsüne kadar uzanan ak sakalı ile karınca ezmez bir iman erinin kılığına bürünür ve Bersisa'nın kapısını çalar. Tepeden tırnağa sahtekarlık ve fesat dolu iç yüzünü saygıdeğer ve sofu kıyafeti arkasına saklayan bu meçhul misafire talebe ve mürit halkası içinde ilim ve irfan saçan Bersisa kim olduğunu ve ne arzu ettiğini sorar. Çevredeki insanların Allah'a en bağlı olanını doğru yoldan çıkarmak için insan kılığına giren lanetli şeytan Bersisa'ya şu cevabı verir. Efendim, ben kendi halinde bir insanım. Kendimi dünyanın zevk ve hırslarından uzak tutarak ibadet ve takvaya vermişim. Yıllardan beri kendisiyle Allah'a ibadet edebileceğim bir gönül arkadaşı arar dururum. Nihayet son aylarda sizin yaygın şöhretinizi duydum. İlim ve ibadet sahasında benzersiz üstünlüğünüz ve adınız her yerde saygıyla anılmakta. Hakkınızda duymuş olduğum övücü ifadelere karşı beslemekte olduğum sevinci anlatamam. İçimden nihayet aradığım gönül dostunu bulmak üzereyim diye düşündüm ve hemen yola koyularak kapınıza dayandım. En büyük arzum beni yanınıza kabul etmeniz, ilim ve irfan meclisinizden kendime göre pay almama müsaade etmenizdir. Bersisa sahtekar misafirinin gizli niyetlerinden habersiz, lanetli şeytanın tatlı sözlerine, kılık ve kıyafetinin çekiciliğine aldanmış, hatta bu insan kılıklı düzenbazı iyiden iyiye sever, adamı memnuniyetle yanına alır. Şeytan büyük avını kurduğu tuzağa büyük bir hızla çekmeye başlar. Hiç kimsenin kim olduğundan zerrece şüphesi yoktu. Şeyhin evine girer girmez benzersiz bir sofuluk ve ibadet örneği vermeye koyulur. Gece gündüz durmadan namaz kılıyor, Kur'an okuyor ve gönül yakıcı bir coşkuyla Allah'a yalvarıyordu. En ufak bir günahtan ateşten kaçarcasına sakınıyor, kesintisiz her gününü oruçlu geçiriyordu. Zaten gıdasına, uyku ve rahatına baktığı yoktu. Dünya ile ilgili her şeyi bu derece küçümseyerek kendini Allah'ın emrine vermesi herkesi hayrete düşürür. Hayret edenlerin başında da ilim ve ibadet önderi Şeyh Bersisa geliyordu. Kendi ifadeleriyle mürit ve talebe olmaya gelen yabancıdan utanmaya başlar. Adam ne coşkun ve inanmış bir şevkle ibadet ediyordu. En masum ve kaleme alınmaz kusurlardan şiddetle uzak durarak örneğini verdiği sofu ahlakı ile yarışmaya imkan var mıydı ki? Bersisa misafirinin benzersiz ibadet, ahlak ve hareketlerine o derece hayran kalıp gıpta eder. Öyle bir imrenir ki kendi ibadet ve takvasını yetersiz görmeye, adama bağlanmaya, onun coşkun iman aşkından nurlanmaya karar verir. Bütün bunların kendisinin kurtuluşu olmayan, tuzağa düşürmek için önceden hazırlanmış şeytanca sahtekarlıklar ve aldatıcı gösterişler olduğunu nereden bilecekti? Bersisa artık dayanamayarak evin tenha olduğu bir saatte yabancı misafirine sokulur ve ona şöyle söyler. Geldiğinden beri bütün hareketlerini adım adım takip ediyorum. İbadet ve takvana hayran oldum. Güya bana talebe olmaya geldin ama aslında bana hocalık ve önderlik edecek bir iman coşkunluğuna ve ibadet aşkına sahipsin. Kendimi seninle mukayese etmeye dilim varmayacağı gibi senin gibi ibadetine tutkun ve ahlakı temiz bir mümini şu ana kadar hiçbir yerde ne gördüm ve ne de duydum. Senin yanında yaptıklarımı küçük görüyor ve Allah'ın yanında kendimi asi ve tembel kullardan sayıyorum. Allah aşkına bana açıklar mısın? Bu derece ısrarlı ve devamlı ibadete nasıl alışmaya muvaffak oldun? Geldiğin günden beri iki gözlü şahidiniz.
Kesintisiz oruç tutuyor ve durup dinlenme bilmeden ibadetten ibadete geçiyorsun. Kötülük ve günahlara yanaşmaya zaten vakit ve fırsat bırakmıyorsun. Gerçi ben de oruç tutuyor, namaz kılıyor, türlü ibadetlerle Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaya çalışıyorum. Ama yaptıklarım senin yaptıklarının yanında hiç kalır. Ben oruç tutuyorum ama tutmadığım günlerde az değildir. Namaz kılıyorum, ibadet ediyorum ama boşa geçen namazlarım da az değildir. Gönlüm senin gibi devamlı ve kesintisiz bir ibadet aşkıyla tutuşmaktadır. Fakat coşkun Allah sevgime ve lekesiz imanıma rağmen buna muvaffak olamıyorum. Allah rızası için bana bir yol göster de ben de senin gibi varlığımı ibadete verebileyim. Şeytan Bersisa'nın bu heyecanlı sözleri üzerine gayesine vardıracak ilk fırsatı yakaladığını anlayarak şu cevabı verir. Beni beğeniyor ve takdir ediyorsun ama durumumun iç yüzünü bilmiyorsun. Ben büyük bir günah işledim. Sonra benzersiz bir pişmanlık duyarak Allah'ıma tövbe ettim. O günden beri senin de takdirini kazanan kesintisiz ve coşkun ibadet değişmez huyum olmuştur. Ulu Allah'a şükrederim ki o yapmış olduğum o ağır günah beni Allah yolunun bu derece aşık kullarından eylemiştir. Ümidi ben ömrümün tek bir anını bile ibadetsiz geçirmem. Gönlümü öylesine bir ibadet aşkı doldurmuş ve nurlandırmıştır. Eğer sen de benim yolumu ve hareket tarzımı beğeniyor ve kendin de böyle olmak istiyorsan benim yaptığım gibi yapacaksın. Önce büyük bir günah işleyecek, arkasından gönlünü esirgeyici Allah'a çevirecek, samimiyetle tövbe edeceksin. O zaman ağır günahının ezici utancı altında pişe pişe gönlünü yıkayacak ve bütün dünyalık ihtiraslardan tamamıyla sıyrılacaksın. Ve artık ondan sonra ibadet ve takvadan sonra hiçbir meşguliyet sana huzur ve neşe vermeyecek. Kendini tamamen varlıkların sahibine adayabileceksin. Bersisa bir kere adama inanmış ve ona hayran kalmıştı. Artık her dediğini yapmaya hazırdı. Sorar, nasıl bir günah işlememi uygun bulursun?
Şeytan gayesine varmak üzereydi. Hilekarlığını zerrece yüzüne vurmayan bir dost edasıyla şu cevabı verir. İşleyeceğin günah ne kadar büyük olursa duyacağın gönül yıkayıcı pişmanlığın o derece kuvvetli olur. Mesela zina işle. Bunca yıllık dini bütün Bersisa bu teklif karşısında ürperir. Hayır, zina yapmam diye cevap verir. Şeytan, o halde adam öldür diye başka bir teklif öne sürer. Bersisa buna da kesinlikle hayır der. Şeytan Bersisa'nın bu tekliflere zaten yanaşmayacağını biliyordu. Maksadı büyük büyük günahları sayıp reddedildikten sonra söz sırasını esas teklife getirmek ve bu teklifini bütün direnme gücü kırılacak olan Bersisa'ya kabul ettirmekti. Nitekim yeryüzünde benzeri bulunmaz bir Allah dostu diye bellediği misafirinin her iki teklifini de ard arda reddeden Bersisa'nın artık bütün mukavemeti kırılmış, kendi hesabına iyilikten başka bir düşüncesi olmadığına inandığı, bundan sonra yapacağı teklifi ne olursa olsun kabul etmeye hazırlanmıştı. Bunun üzerine şeytan, o halde içki içersin diye tavsiyede bulunur. Daha önceki iki günahı pek ağır gören Bersisa, içki içme teklifini daha az zararlı bulur ve teklifi kabul eder. Bersisa arkasından tövbe ederek gönlünü daha coşkun bir sevgiyle ibadete verebilmek için içki içmek üzere kasabanın yolunu tutar. Kasabada içki veren bir meyhane bulur. İçkiyi çok güzel bir kadın satıyordu. Meyhanede başka hiçbir kimse yoktu. Bersisa güzel satıcı kadından içki ister. Birkaç kadeh içtikten sonra aklı başından gider. Kendini bilmeyecek derecede sarhoş olur. Dini ve ahlaki bütün duyguları siliniverir. Bütün hayvani ve şehvi arzuları kudurgan bir canavar haline gelerek benliğine hakim olur. Kararmış gözleri içki satan güzel kadına takılır. Üzerine saldırıp kadının zorla ırzına geçer. Sonra da kimsenin haberi olmasın diye kadını öldürüp cesedini bir köşede saklar. Şeytan arzusuna kavuşmuştu. Bunca yıllık Allah dostunu içki sarhoşu yaparak aklını aldıktan sonra arka arkaya en ağır günahlara sokmuş, onu artık kurtuluşu olmayan bir uçurumdan baş aşağı yuvarlamıştı. Bersisa'nın içki içtiği meyhanedeki satıcı kadının ırzına geçtiği ve sonra da ağır suçunu örtmek için kadının canına kıydığı çok geçmeden anlaşılır ve bu ağır suçlarına karşılık ölüm cezasına çarptırılır.
Cezasını çekeceği gün gelince idam sehpasına çıkarılır, boğazına yağlı ip geçirileceği sırada felaketlerinin biricik sebebi olan şeytan yine önüne dikilir. Bana secde edersen seni şu anda ölümden kurtarırım der. Can kaygısı içinde çaresiz kalan Bersisa onu son dakikada imanından da mahrum etmek gayesini taşıyan bu teklifi de kabul eder. Ve şeytana der ki, görüyorsun ki ip boynuma geçirilmiştir. Sana nasıl secde edebilirim? Lanetli şeytan Bersisa'ya, zararı yok, göz ucuyla bana secde et yeter diye yol gösterir. Lanetli şeytanın bu son oyununa da mağlup olarak çekilen sandalyenin arkasından can verirken imanından da mahrum olarak öbür dünyaya göç eder. Aman Allah'ım, ne kadar etkileyici, ne kadar kötü bir radde. Bu hikayeyi her paylaştığım anlarda çok etkileniyorum. Beni izleyenler de, bu hikayeyi dinleyenler de mutlaka şu an tüyleri ürpermiştir. Böylesine kötü bir sonla sonumuzu eyleme ya Rabbi. Amin. Sen her şeyin sahibisin ya Rabbel Alemin. Şeytanın ve nefsimizin kötü isteklerinden bizleri koru ya Rabbel Alemin. Ulu Allah cümlemizi kötülüklerin anası olan, içkiden şiddetle uzak duran uyanık mümin kullarından eylesin. Amin, amin, amin. Bu bölüm Haksan Makine tarafından hazırlanmıştır. Haksan Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz altmış yedi otuz üç otuz bir.
Hancının bohçasından.
Şimdi Enes'in köşesine geçiş yapalım. Bakalım Enes bizlerle ne paylaşacak.
Sevgili Hancı dostları, bu güzel havada sizlerle kelime-i şehadet duasını paylaşacağım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Artık kapanış sözcükleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki programda görüşebilmek dileğiyle sizleri eşi ve benzeri olmayan Yüce Allah'a emanet ediyorum. Hancı!
Hancı, yalnızlığınızın ilacı.
Varken bu alemde hancı, kalınmaz ona yabancı.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Hangi kapı kapanıyor?